Üç kere yedi. 21 bir. doğru. Dört kere 8 32 iki. Üç kere altı. 18 sekiz. Miraç. 4 kere 3 12 iki. On iki. kere sekiz. 3 kere 5. 15. 4 kere 9. 46. 4 kere 6. 24. 24. 3 kere 7. 3 kere 7. 12. 21. 21. 2 kere 8. 16. 5 kere 6. 30. Berabere. 4 kere 6. 24. 24. <laughs> 3 kere 3. 9. 9. 4 kere 9. 36 doğru.